Şimdi Atatürk İttihat Terakki'ye bir dönem katıldı biliyorsunuz. 1905-1909 arasında 3 yıllık bir dönem İttihat Terakki içinde yer aldı. Fakat 1909 yılında İttihat Terakki'den ayrıldı. Şimdi Atatürk'ün İttihat Terakki'den ayrılmasının genellikle tek bir nedeni olduğu söylenir. Nedir o? Orduyla siyasetin birbirine ayrılmasını istiyordu. İttihat Terakki bunu kabul etmedi. Atatürk de dedi ki ben o zaman böyle bir yapı içinde bulunmak istemiyorum dedi, ayrıldı. Yani orduyla siyasetin birbirinden ayrılmasını istediği için İttihat Terakki'den ayrıldı Atatürk denir. Doğru. Fakat eksik. Atatürk'ün İttihat Terakki'den ayrılmasının başka bir nedeni de İttihatçıların masonik örgütlenme biçimidir. Muharrem Bey, bakın söylenmeyen bir şey. Yani İttihat Terakki İtalya'daki Carbonari örgütünü, masonik örgütü örnek almıştır. Niye? Çünkü Abdülhamit döneminde baskı görüyorlar. Mason localarına girmek yasak ama bakın herkes baskı görüyor imparatorluğun son döneminde ama Mason locaları bu baskının dışında. Bu da ilginç değil mi sizce?
Evet.
Yani ve İttihat Terakki de diyor ki biz bu baskıdan kurtulmak için o zaman biz de bir tür masonik örgütlenme halinde örgütlenelim deyip bu masonik örgütlenmeyi gerçekleştiriyorlar. Hatta bilirsiniz İttihat Terakki'de yemin törenlerinde gözler bağlanır, işte üç kişinin karşısına çıkarılır. Üç kafası kapalı şekilde bu gözleri bağlı kişi, örgüte katılacak kişi o üç kişiden icazet alır, bir tören vardır, masonik bir tören vesaire. Atatürk bundan hoşlanmadığı için, bunu doğru bulmadığı için bakın şeyden ayrılmıştır, İttihat Terakki'den ayrılmıştır. Şimdi Şevket Süreyya Aydemir Tek Adam adlı kitabında bu konuya kısmen değinir. Fakat daha detayı vardır. Şimdi ben oraya giremeyeceğim fakat şunu söyleyeyim bakın. Mason localarını Atatürk nasıl kapatıyor? Onun o süreciyle ilgili bir not var elimde. Türk Yükselme Derneği diye bir dernek haline gelmiş o dönemde Mason locaları. Yani ismini değiştirmişler kapanmamak için. Fakat Atatürk bu Mason Derneği'nin başkanı olan kişiyi çağırmış. Başkanı da çok tanıdık biri. Kim biliyor musunuz? Mason Locaları Derneği'nin başkanı Atatürk'ün doktorlarından bir tanesi. Yani Atatürk'e de doktorluk yapacak daha sonra hastalığı döneminde. Kimdir o? Operatör doktor Mim Kemal Öke. Mason derneklerinin başındaymış. Onu çağırmış ve ona masonluğun ilkelerinin neler olduğunu sormuş bakın. 1931'de geçiyor bu olay. Mim Kemal Bey açıklamalar yapmış. Mim Kemal Bey'in konuşması bitince orada bulunanlardan biri demiş ki, madem ki demiş masonluk, milliyetçilik, halkçılık, cumhuriyetçiliği savunan bir anlayıştır demiş. Çünkü öyle anlatmış Mim Kemal Bey. Biz demiş milliyetçiyiz, milliyetçiyiz, halkçıyız, cumhuriyetçiyiz demiş. Oradaki kişi de demiş ki madem böyledir demiş, o zaman Halk Partisi'nin ilkeleri de aynıdır demiş. O halde Mason Derneği'ne gerek yoktur demiş. Atatürk gülmüş ve Atatürk de demiş ki ben de aynı şekilde düşünüyorum demiş. Madem siz halkçısınız, milliyetçisiniz, laiksiniz, yani madem bizim partinin ilkelerini savunuyorsunuz, o zaman size gerek yoktur demiş. Ve 1931'de Türk ocaklarını kapattığı gibi Mason localarını da kapatmıştır. Ama asıl gerekçe şudur. Şimdi bu masonik örgütlenmenin arkasındaki emperyalist bağlantılar Mustafa Kemal'i rahatsız etmiştir. Mustafa Kemal tam bağımsız bir ülke kuruyor. Bu tarz istismarlara karşıdır ve dünyada Mason localarını kapatabilmiş tek liderdir.